Evet, Atina'nın ortasında çok keyifli bir botanik bahçesi de var. İçinde küçük tabii gölleri, çocuk oyun alanları, suni mağarası, antik duvarları, pek çok şey varmış buranın içinde. Niye korumasız ki Roma mozaiği? Çok önemli, değerli oluyordu Roma mozaikleri. Orada duruyor.
Öyle duruyor. Çok var burada.
Şurada. Burası listemizdeki seçenekler arasındaydı. Yani Nümizmatik Müzesi, yani tarihi paralara ilgi duyanlar pek çok, özellikle tabii Yunan tarihinden demir paralar. Burada Nümizmatik Müzesi'nde binası da çok güzel. İlginizi çekebilir. Bu konuyla ilgilenenler Tarihi Para Müzesi. La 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 la. La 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 la. Aferin benim oğluma.
Şimdi Akropolis'in kuzey batısına düşen çok önemli bir bölgedeyiz. Burası Atina Agorası. Yani tek bir yer değil. Tabii içinde Hadrian Kütüphanesi'ne kadar uzanıyor. Ve Antik Agora, Atolas Agorası var. Hepsi birbirine bağlı. Buranın yani demokrasinin doğum yeri, doğduğu yer olarak da tanımlanıyor. İlk kamu binaları, ilk ticaret binaları, insanların sosyal olarak bir araya gelip polis anlayışı, yani düzenli devlet, düzenli şehir anlayışının oluştuğu, şekillendiği yer. Genel anlamda Atina Agorası olarak bilinen de bölge. Buradan da her gelişimizde Antik Agora'nın kemerleri arasından bu trenin geçmesi çok hoşumuza gider. Yine geldi, bizi selamlıyor tren. Üstünde tabii ki <laughs> Yunanistan'a özgü gençlerin grafitilerle boyadığı bu taşıtlar. Akropolis zaten tepede karşımızda. Areopagus, havuz evinin arkası. Belki prison diyor, soru işareti koymuş. Henüz tam karar verilememiş, hapishane olabilir. Roma Agorası, kütüphane, Middle Stoa. Yani Stoa dedikleri bu galeri uzun sütunlarla devam eden koridordan oluşan galeri. Attalos Stoası tabii en büyüğü. 11 numarada karşımızda olan ve en çok ayakta, özür dilerim 13 numara ve birebir ayakta kalmış olan. Evet.
İnanılmaz bir şey ya.
Evet.
Çok etkileyici.
<laughs>